Tekrar sormak istiyorum. Sayın Bakanım, az önceki sorumu ben yinelemek ihtiyacı hissettim. Dolayısıyla bu projeler için kaynak ayrılacak. Bu kaynaklar da kullanılacak. Kullanılan bu kaynağın şeffaflığı adına nasıl bir takipte bulunacaksınız? Her proje için nasıl ödenekler ayrıldığı, ne kadar ödeneklerin olacağı konusunda bilgi verecek misiniz? Bunlara ulaşacak mı vatandaşlara?
Bu Abide Meydanı'nın kavşağı yapılacak. Dev bir proje ihalesi yapılacak. Birileri girip alacak onu. Birileri girip alacak. Şeffaflığı ne ki? 3 kuruşa burası ihale edilmiştir. Filan tarihte bitecektir denecek. Biliyorsunuz o temeli atarken ne diyoruz biz? Abide kavşağı filan tarihte başlayacak. Temeli attık. 1,5 yıl sonra mesela filan tarihte de açılışını yapacağız diyeceğiz yani. Beni ilgilendiren o değil ki. Abide kavşağının o gün bitmesidir. Başlaması ve bitmesi beni ilgilendirir. Allah Allah. Nasıl soruyu ben anlamadım. Abide kavşağı 3 liraya yapılacak. Dinliyor musunuz? Abide kavşağı 100 liraya yapılacak. Ve bu ayın 3'ünde başlıyor. Gelecek ayın 3'ünde de bitiyor. Doğru mu? Yani bunun neresi yanlış şimdi? 3'ünde başlamış, diğer ayın 3'ünde bitmiş. Neyi takip edeceğim ben? Ben başlangıç ve bitişini takip ederim. Öyle değil mi? Evet. Siz demek ki Şanlıurfa'daki hiçbir yatırımı takip etmemişsiniz. Efendim? Arkadaşlar bakınız bir şeyi, bakın niçin soruyorsunuz anlamıyorum da. Şimdi bir bardak ihalesini yapıyorsunuz. Bu bardak 1 lira. Ve diyorsunuz ki ben yarın sabahleyin bu bardağı size getirip önünüze koyacağım diyorsunuz. Benim için mühim olan bunun yapımının başlamasıdır. Ve ertesi gün sabahleyin benim önüme gelmesidir. Geldim önüme, bitti. Başka bir şey gerek yok ki. O nasıl olmuş efendim? Betonun dozajı, o ilgili kurumun işi. Demirin kalınlığı, o benim işim değil ki siyasetçi olarak ya. Onun hesabını verecek başkaları. Şimdi arkadaşlar tabii fazla bir şey diyemiyorum çünkü yaşamadığınız için size bunların bazıları başla diyorum bize. Yani şimdi turizm alanlarıyla ilgili 10 trilyon lira şu anda belki önümüzdeki haftalarda başlayacak harcamaya. Kalenin aydınlatılması, Göbekli Tepe'nin yolunun genişletilmesi, aydınlatılması, Eyüp Nebi ile ilgili sosyal tesisin yapılması, Bilecik sahil projesinin düzel yapılması, inşa edilmesi. Yani bunlarla ilgili bir kaynak Özel sektör değiliz ki biz bunu söyleyelim. Ne yapacağız biz? 2012 yılında çevre yolunun ve Abide Kavşağı'nın program alınmasını sağlayacağız. Doğru mu? Tamam. Program alınacak. Onun kaynağı ne olacak onu ben bilemiyorum ki. O açık artırmada ya da artırma yapılacak olan ihalede onun kaynağının ne olacağını ilgili bakanlık ihalede çıkar. Ama mesela bizim bu çok güzel projemiz var. Sukay Park diye dediğimiz bir park yapılacak burada. Spor Gençlik Müdürlüğü'ne söyledik. Yer arayışı var şu anda. Onlar fiyatları belli, ihalelerde daha da düşecek inşallah. Yüzme havuzları, spor salonları ve benzeri birçok proje var. Ama büyük projeler zaten program alınıp yapılacak olan projeler. Yani bize tahsis edilmiş bir kaynak var yan tarafta. Şanlıurfa için denmiş ki 100 lira var. 100 lirayla ilgili kaynak kullanırsa halbuki sizin 400 projeniz 150 liradır gibi bir durum yok ortada. Bu 150 liraysa bu 400 proje 150'ye kadar da kaynak tahsisi mümkün yani.
Sorun bence bakanım bugüne kadar bizim kimden, nerede ve ne zaman neyi istediğimizi bilememişiz.
Evet.
Sayın Bakanım.
Eğer biz bugüne kadar o az önce saydıklarımı takip etmiş olsaydık ve uygulamış olmuş olsaydık, bugün sizin bize hesap vermenize gerek olmazdı. Ama olmadı. Şimdi önümüze çok güzel projelerle çıkıyorsunuz. Projeler büyük olmayabilir. Ama gün birlik ve beraberlik günüdür. Hep beraber bu çatı altında bu memleket için ne yapmamız gerekirse bir şeyler yapmak için bizim de katkımızın olması gerekir diye düşünüyorum. Eleştirilmeyecek mi? Eleştirilecek. Söylenmeyecek mi? Söylenecek. Ama söylenen her şey içten pazarlıklı olmamalı. Samimi olmalı.
Çok güzel.
Düzeltme yönünde olmalı. Yönlendirme yönünde olmalı ve birbirimizi böyle sevgi ve muhabbetle karşılamalıyız. Zamanda çok özür dilerim. Ben katıldıkları için ve bizim için bu projeyi gerçekleştirmek için aldığınız yolda bizleri de unutmadığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. İnşallah gerçekleşir. Taahhüt ediyorsunuz. Gerçekleşmediği zaman size bir şeyler söylemek mecburiyetindeyiz. Şimdi hiçbir şey söylemek doğru değildir. Günü geldiği zaman, tarihi geldiği zaman eğer yerine getirilmemişse o zaman ben Bekir Şirinoğlu olarak ve bir Urfalı olarak size bunu önünüze atar, hesabını ben sizden o zaman sorarım diye teşekkür ederim. Sağ olun.
İşte vatandaşlık, yurttaşlık bilinci bu. Siyasetçinin üzerine düşeni siyasetçi yapacak.
Bu çok Türkiye'de fazla olan bir hadise değil bu. Bu siyasetçinin kendisini bağlamasıdır bakınız. Başka bir şansımız yok yani. Biz bunu yapmadığımız zaman Şanlıurfa'ya yani ne arkadaşların söyleyecek bir şeysi olabilir, ne bizim söyleyecek bir şeyimiz olabilir yani. Ne de partinin söyleyeceği bir şey olabilir yani. Dolayısıyla amacımız Şanlıurfa'yı da bu planlı düşünmeye ve planlı, programlı çalışma ve üretmeye endekslemek, herkesi buraya sevk etmek, herkesi bunun dikkatini buraya doğru çekmek yani. İkincisi büyük proje. Efendim bakın demiryolları projesi. Şimdi bunu ben manşet halinde buraya yazabilirdim. Ama biz bunu mesela Devlet Demiryolları'yla ben görüştüm. Buraya da getireceğiz. Şu andaki Halepçe'den Suruç, oradan gelen hattın sanayi bölgesine gelmesi, havaalanına gitmesi. Bu bir şey de bu Şanlıurfalı için bir şey ifade etmiyor. Mühim olan yurt içindeki demir ağına entegre olması çok önemli. Yani hızlı tren dediğimiz işte Konya'dan gelen bu hattın Şanlıurfa'ya gelmesi ve buradan bindiğiniz zaman İstanbul'a hızlı trenle gitmeniz. Şimdi bu büyük dev projeyi siz oraya, şu anda bizim kafamızın önünde bu var. Ama bunu yazıp şovmenliğe gerek yok bakın. Şanlıurfa'da köy yolundan bahsediyoruz. Gençlerin eğlenebileceği, zamanlarını geçirebileceği sportif alanlardan bahsediyoruz. Trafik sorunundan bahsediyoruz. Turizm alanlarından bahsediyoruz. Ve sanayi bölgesindeki enerji kullanımından bahsediyoruz. Şimdi siz bu altyapıyı topyekün çözdüğünüz zaman Şanlıurfa'nın talebi artacak. Çünkü standartlar yükseliyor o zaman. Standartlar yükselince talepler de çeşitlilik kazanacak. Ve o zaman ben size diyeceğim ki 2013-2014'te biz demiryolunu da programa aldık diyeceğiz yani. Ama o kadar acil yapmamız gereken işler var ki buna getirip şimdi trilyonlarca bir belki de milyon dolara varacak olan, milyar dolara varacak olan bir projeyi getirip onun önüne koyup o beklentiye insanları sokup esas yapmamız gerekenleri ihmal, göz altında, gölgede bırakacak bir yaklaşım doğru değildir. Çözüm siyasetçinin işi değildir. Onun için demiryolu aklımızda. Demiryolu mutlaka gelmeli. Ama o büyük proje için biraz sabretmesi lazım Şanlıurfa'nın.
Sayın Bakanım, bu 400 projenin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği yönünde gelen soruları garipsememeniz gerekiyor. Çünkü geçtiğimiz 4 yıl içerisinde 40 tane bile Urfa'da proje gerçekleştirilmedi.
Bunun adına taahhüt demişsiniz. Hukuken de algı açısından da taahhütün bir yaptırımı olur. Siz vatandaş gereğini yapsın dediniz ama hazır burada 11'inizi yakalamışken siz gereğini yapacak mısınız arkadaşlarınızla birlikte 400 tane proje gerçekleşmezse? Bu bir. İkincisi, 4 yıl içerisindeki projeleri açıklamışsınız. İleriye dönük farklı projeler var mı? Hayalinizde işte demiryolunun dışında şunları da gerçekleştirmek istiyoruz gibi. Çünkü diğer illerde 2023'e yönelik hedefler de açıklanıyor. Sizin öyle hedefleriniz var mı Urfa ile ilgili, yoksa sadece ben 4 yıl buradayım, 4 yılla ilgili açıkladım, gerisini bilmiyorum mu diyorsunuz?
Şimdi Şanlıurfa için 4 yıl çok önemli. 4 yılı aştığımızda Şanlıurfa'nın talepleri değişecek diyorum. Talep farklılığı meydana gelecek şimdi. Ama şu anda Şanlıurfa'nın bu alanları aşması gerekiyor arkadaşlar. Yani bu basamak geçilmedikten sonra 2023'e dönük konuşma yapmak gerçekçi değil, doğru değil. Şimdi Başbakanımız 2023'ü niye konuşuyor? Türkiye'de bahsettiğimiz Şanlıurfa özelindeki işleri bitirdi Sayın Başbakanımız. Doğru mu? Onları bitirdi ve şimdi diyor ki ben Güneydoğu'ya teşvikleri uyguladım. Batı'da sanayinin durumu belli. Üretim belli. O halde ben 500 milyar dolar 2023'te, 2017'de, 2019'da, 2023 bölümleri halinde 500 milyar dolar ihracatı diyor 2023'te gerçekleştireceğim diyor. Neye dayanarak diyor? Şu son 5 yılda 36'dan 130 milyar dolara çıkardığı ihracatı baz alarak, Türkiye'deki yatırımları baz alarak bu şekilde 2023 hedefini gösteriyor. Bizim ise şu anda Şanlıurfa'da o noktada olmadığımızı söyleyebilirim. Yani 2023'ü konuşacağımıza biz 4 yılda yapacağımızı yapalım. Ondan sonra da 2023-2033'ü konuşalım. Önce şu acil işlerimizi bir görelim. Ne isteniyorsa bunlar bitmediği an siyaset benim için Şanlıurfa'da siyaset değil, Şanlıurfa'dan çıkar, özür dilerim.
Hani biz 400 projeyi ya da %80'i %90 gerçekleştiremezsek bir daha aday olamayacağız. Böyle bir şey söyleseniz daha tatmin edici olur gibi geliyor.
Ya hayır yani bunu isterim, ne istiyorsa ben söylerim yani. Şimdi istifayı istifa ederim ben yani. Ben buraya milletvekili için gelmedim. Yani ben milletvekili bakan olmak için de buraya gelmedim. Onu yazın.
Bakınız, milletvekili ve bakanlık için buraya gelmiş değiliz biz yani. Gerçekten hizmetkarlık için geldik yani. Şanlıurfa'nın çoğu bunu anladı. Görüşen, tanışan, bilen, buraya gönderilişimizin, burada arkadaşlarımızın aday oluşlarının altında yatan bu dönem bu hizmet ekibi sorun çözsün diyor. Sorun çözün diyor bize. Başbakan bize istediği bu. Şimdi yapılabilecek ne olabilir? Ne isterseniz onu yaparız ya. Özür de dileriz. Yani ama benim o tarafta hiç, o tarafı hiç düşünmediğim için. Şimdi siz de Ağustos, Eylül, Ekim'den sonra siz de düşünmeyeceksiniz. Allah Allah ya. Ulan burada kitaptaki de olmaya başlamış diyeceksiniz ya. İşler rayına girmeye başlamış ya. Oldu filan diyeceksiniz. Hatta 400'ü bırak 50 tanesini yaptığınız zaman Şanlıurfalılar herhalde bizi havalandan buraya omuzla getirirler yani. O kadar hizmete hasretler ki. 350'yi sormazlar bile yani.
Sayın Bakanım, Sayın Bakanım, son bir soru.
Tamam arkadaşlar, tamam. Son bir soru.
Efendim, az önce gelen ödenek kadar hizmetin yapılmadığını söylediniz. Bunun yerel yönetimden kaynaklandığını mı düşünüyorsunuz? Bir tespitiniz var mı? İkinci bir soru, öncelikli sorun eğitim olduğunu söylediniz. Bu sorun öğretmen açığı mı var, derslik açığı mı var? Bir açık, ne kadarlık bir açık var? Bir tespitiniz oldu mu?
Kimseyle ihtilafımız yok, kimseyle ihtilafımız olmayacak. Bunu bilin. Yani bu sorunuzdan ben onu anladım. Herkesle uyumlu çalışacağız. Şanlıurfa için kim çalışıyorsa onlarla beraber çalışacağız. Kim olursa olsun. Eğitim sorunu var. Eğitim sorunu var. Dinliyor musunuz? Bu sorun önemli bir sorun. Eğitim işi çözülmeden aile işi çözülmez. Eğitim işini çözerseniz aile ve hani bütün çağdaş değerlerden istifade edelim. Gerçekten gelmemiz gereken seviyeye, düzeye gelelim derken yalnız kemiyet olarak değil, keyfiyet olarak da oraya taşınmamız gerekiyor. Bunun için bunun kilidi, anahtarı eğitimdir. Evet, vakit doldu herhalde. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun arkadaşlar.